Detaylarını alacağız sizden. Öncelikle istihdamda bir hedef konuldu. Bu hedefe ulaşmak için nasıl bir yol haritası izlenecek ve yatırımcıların ilgisini Batman'a çekmek için neler yapılacak? Biz sizden dinleyelim. Buyurun.
Aslı Hanım, ben Batman'da tekstil deyince adını sosyal sorumluluk projesi olarak adlandırıyorum.
Hı hı.
Çünkü gerçekten Batman'da tekstil bir sosyal sorumluluk projesi. Neden sosyal sorumluluk projesi? Çünkü Batman ilk üç il arasında genç nüfusta, aynı zamanda işsizlikte de ilk üç il arasında. Bu nedenden dolayı biz tekstile çok büyük değer verdik, önem verdik. Bundan yaklaşık 10 yıl önce bir tekstil firması Batman'a gelmişti. O zaman da ben İl Genel Meclis Başkanıydım. İl Özel İdaresi'nde kendisine bir yer vermiştik. 200'e yakın bir tekstilci çalıştırıyordu o zaman. Ondan sonra biz tekstille tanıştık o firmanın vesilesiyle.
Evet.
Ve biz işsizliği nasıl önleyebiliriz? İstihdamı nasıl sağlayabiliriz? Baktık ki en kestirme yolu tekstil.
Hı hı.
Ve biz oradan hemen Ticaret ve Sanayi Odası daha sonra başkanı olarak 10 senenin içerisinde birkaç tane tekstilciye yer verdik. Bazı tekstil firmalarımızda şu anda 4 kişi çalıştırıyor.
Evet.
İrili ufaklı 200-250 o rakamlarla seyrediyorlar. Ve çok kısa bir sürede 26 bine ulaştık Batman'da tekstil çalışanı olarak.
Evet.
Tabii bu yeterli miydi bizim için değildi.
Hı hı.
Bizim hedefimiz 40 bin tekstil iş çalıştırma. Biz bunun için şu anda ciddi mücadeleler veriyoruz. Sayın Valimiz de bu konuda inanılmaz bize destek sağlıyorlar. Ve şu anda tekstilin 40 bine çıkması için çaba sarf ediyoruz. Bunun için biz Dicle Kalkınma Ajansı'na bir proje sunduk. Bir tekstil cazibe merkezi oluşturmak adına. Şu anda bununla alakalı çalışmalar yapılıyor.
Evet.
Biz tekstil cazibe merkezi oluşturmak için mücadele ediyoruz. 200'ün üzerinde tekstil firmamız var. Dediğim gibi şu anda 26 bin çalışanımız var. Ve bizim yaptığımız ankette de çalışanlarımızın %52'si bayan, ikisi 48'i erkektir.
Evet. Evet.
Yani burada bayan istihdamı da kadın istihdamı da çok sayıda fazla. Bu yüzden de sevindirici bizim açımızdan. Ve biz Geriye göç başlattık.
Evet. İnsan göçünün de bir nevi önüne geçilmiş oldu.
Göç vermeyi bırakın, göç alıyoruz.
Evet. <laughs> Çok güzel.
Biz daha önce Batman'dan işte Bursa, İstanbul, Denizli vesaire giden insanlarımız dolayısıyla daha çok tekstilde çalışmışlar.
Hı hı.
Tekstilde kendilerini yetiştirdikleri için, kalifiye eleman oldukları için şu anda da Batman'da böyle bir imkan olduğu için tabii ki kendi topraklarında, kendi ilinde, kendi evinde bu işi yapmak onların daha çok işine geliyor ve dolayısıyla bunlar Batman'a geri geldiler. Zaten yapılan son nüfus sayımında Batman'a bir milletvekili arttırdığımızda bunun net ifadesi örneğidir.
Peki efendim, özellikle Batman'ın tekstil sektöründe atağa geçmesinin kentin bulunduğu konum itibariyle ve diğer bazı şartların oluşturulması itibariyle avantajları nelerdir Sayın Demir?
Şimdi şöyle diyeyim, tekstilin buradaki avantajları şu, 6. bölgedeyiz.
Hı hı.
6. bölge teşviklerinden faydalanıyorlar.
Evet.
OSB'de yer veriyoruz, OSB'nin bütün imkanlarından faydalanıyorlar. Doğal gazından, elektriğinden.
Hı hı.
Mesela bizim OSB'ye özel hatlarımız var, elektrik hatlarımız, su, dolayısıyla doğalgaz ve şehirde mesela zaman zaman elektrik kesintileri olsa bile OSB'de elektrik kesintileri olmuyor ki bu tekstil için çok önemli. İkincisi yakın mesafede insanlar işe gidiyor. Yani Batman'da bir tekstilci servisini kaldırdığında 15 dakikada fabrikasına ulaşabiliyor. Tabii bu çalışan için de çok önemli. Büyük şehirlerde biliyorsunuz evinden iş yerine gitmesi için saatlerce yol gidiyor.
Evet.
Burada çok sabah erken kalkmak zorunda kalmıyorlar. Diyelim ki saat 8'de işe başlayacaksa 7'de 7.30'da kalkarsa çok rahat işine ulaşabiliyor. Ama İstanbul'da öyle değil.
Hı hı.
Saat 8'de gidecekse maalesef saat 4'te 5'te kalkmak zorunda.
Maalesef. Evet, evet. Hayatının büyük bir bölümünü yolda harcamak zorunda.
Yolda harcamak zorunda.
Evet.
Dolayısıyla bunlar hepsi büyük bir avantaj oluyor bizim için. Ve tekstil bu manada bizim de çok ciddi destek ve katkılarımız var. Ve bütün sorunlarla ilgileniyoruz. Birebir önlerine çıkan bütün engelleri aşmaya çalışıyoruz. Bunu zaman zaman bazı eksiklerimizi TOBB'a, Sayın Rıfat Selçukluoğlu'nun de devletin, hükümetin, işte bakanlıkta, genel müdürse, müsteşarsa kimse bunlara rahat ulaştırabiliyoruz. Ve bugüne kadar da Rabbime şükürler olsun bu konuda inanılmaz da iyi gidiyoruz ve inşallah hedeflerimize de ulaşacağız.
Peki efendim. Her şey yolunda gitsin inşallah diyelim şimdiden Sayın Demir. Kolaylıklar diliyoruz öncelikle.
Çok teşekkür ediyorum.
Peki efendim, şu konuya da bir açıklık getirelim. 40 bin kişinin istihdam edilmesi hedefleniyor. Bunun için bir hedeflenen süre var mı?
Yani şu anda dediğim gibi biz Dicle Kalkınma Ajansımızla bu konuda projemizi sunduk.
Evet.
Onların şu anda çalışmaları devam ediyor. Tabii bize henüz bir tarih vermiş değiller.
Hı hı.
Onunla alakalı bakanlığa da bir kendimin de bir başvurusu vardı bu konuda ne yapabiliriz diye. Sayın Bakanımıza da video konferansla dile getirmiştim bunu. Bu konuda kendileri de destekçi olacağını zaten söylemiştiler.
Evet.
Tabii ben şu anda bir tarih vermem belki doğru olmayacak ama
Evet, tahmini.
bize yakın bir tarihte inşallah 2021 gibi biz bu hedeflere ulaşacağız diye düşünüyorum.
Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Hem Batman'a hem bölge ekonomisine katkıları beklenenden fazla olsun diyelim. İstihdam alanında da olsun, ekonomik olarak da olsun. Çok teşekkür ediyoruz efendim verdiğiniz bilgiler için.
Ben çok teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.
Kolaylıklar diliyoruz efendim. Hoşça kalın. Detaylarını alacağız sizden. Öncelikle istihdamda bir hedef konuldu. Bu hedefe ulaşmak için nasıl bir yol haritası izlenecek?